Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam e, yemede içmede diyelim ne bileyim işte giyinmede efendim evde barkta e, kullanılacak olan malzemelerde mesela evimizde kullandığımız evimize aldığımız mobilya mesela veya beyaz eşya da ne bileyim, araba alıyorsak arabada, bunların hepsinin iyisini tercih etmek, daha güzelini tercih etmek e, günah olur mu? Yani araba alacağız, halimiz vaktimiz yerinde, arabanın iyisini alıyoruz. Yani bu takvana senin engel olur e, falan deniyor ya bazen, öyle bir şey olur mu yani bir Müslüman? Şimdi Mustafa Bey, önce fıkıh kitaplarında bu konuyla alakalı olarak iki tabir, iki terim, iki kelime kullanılmış. Nedir? Birisi cemal, öbürü ise zinet. Cemali tarif ederken ee, cemal çirkinliği gidermek. Başkalarının iğrenmelerine, hakaret etmelerine sebep olacak şeyleri yapmamak. Bunları izah etmek, gidermek. Ve bir daha hadis-i şerif naklediyorlar. allah Teala cemildir, Cemaat sahipleri sever. Peki zinet nedir? Ziyarette süslemek, başkalarına karşı aynı şekilde kendisini güzel göstermek, onlara aynı şekilde kendini bir itibar kazandırarak onların intindeki itibarını yükseltmek, onlara tepeden patmak, hayranlık elde etmek, hayranlık elde Karşıdan. etmek, şöhret elde etmek, şöhret elde, şöhret elde etmek, bunları ta ta tarif etmişler ee, ve ondan sonra da dinin bildirdiği hükmü anlatıyorlar. Buyuruyorlar ki haram işlemek veya kullanmak Yalnız zaruret miktarı caiz olur. Mubah olan şeyleri, farzları yapabilecek kadar kullanmak zarurettir ve farzdır. İhtiyacı karşılamak için kullanmak ise sünnettir. İhtiyahtan fazla olan şeyin menfaati varsa menfaat için kullanmak da caizdir. Menfaati olmadığı zaman zararı da yoksa süs olur, zinet olur. Vakar, hürmet, sevgi hasıl etmek ve çok şükür etmek niyetiyle zinet eşyasını kullanmanın müstahap olduğu İbn Abidin'de ve Bahri kitaplarında yazılıdır. Bak zinete de izin veriyor. Evet. Ama ölçüyü koyuyor. Ölçüyü koyuyor. Ölçüyü koyuyor. hadikate deniyor ki mubahlarda şehrin adetine uymamak şöhret olur. Bu ise tahrimen mekruhtur. Saç, sakal boyamak da böyledir. Zinet eşyasını kullanmak da böyledir. Buyuruluyor. Kitaplarda, hadikat da böyle buyuruyor. E şimdi e, bakın burada kullandıkları tabirler var. Zaruret diyor. Yani o zaruret diye bildirdikleri temel ihtiyaçlar. Evet. ...olmazsa olmazı yani. Burada kullanıyorsun... Zaten o temel ihtiyaçlarda kullandığı zaman mesela e, diyelim ki e, sen üzerine giysi giyindin, değil mi? E şimdi. Yazın ince giyersin, kışın da kalın giyersin. Yazın ince kalın giysen tuhaf tuhaf bakarlar sana. Zaten kendinde rahat rahatsız olursun. Yani. Ha, kafayı yemiş herhalde falan derler Kışında yani. Kışın da gömlekle çıkınca gene aynı şekilde bakarlar. Zürafanın düştüğünü <laughs> beyaz giyer, kış günü. <laughs> derler. derler. Dolayısıyla ama sen e, e, yazın ince giyiyorsun, kışında kalın giyiyorsun. Hiç dönüp bakmaz bile sana parsi paltonu giymişin, ne, ne bileyim başına aynı şekilde başlık geçirmişin falan. Ee, dönüp Normal bakmaz. bir şey. Dönüp bakmaz bile. Yani. Ee, ya ne güzelmiş şunu seyredeyim. Yok öyle bir şey yani. Normal bir şey adam giymiş diyor falan ama bu zaten aynı şekilde soğuktan korunmak için, öbürsü sıcaktan korumak için yapıyor. Bu tabi iyidir, zaruridir. Bu ihtiyaçtır. Bundan o problem. Ama Bunlarda bile İslam alimleri buyuruyor ki göze batacak insanları aynı şekilde böyle e, ne bileyim e, imrendirecek ya da onlara aynı şekilde üstünlük taslayacak şekilde değil. Mesela bu giydiklerimizi yazın olsun kışın olsun e, erkeğin giymiş e, giydiği diyelim ki canlı bir renk. Bu hangi renk olursa olsun falan. Bu kadın da giyse erkek de giyse canlı bir renk giydim falan. Hadi dikkat çeker bu, değil mi? Dikkat çeker. Normal olduğu zaman Tabi iyidir bu keşkülüdür bunu aynı şekilde yapacaktır. Ee, Peki bazı yerlerde var mesela ee, Müslümansın diyelim ki bir gayrimüslim memleketine gittin falan çapaçul giysen o da dikkat çeker. <laughs> Müslümanlar böyle garip fakir falan filan. Onun için de kitaplarda büyük gayrimüslimlerin yaşadıkları memleketleri İslam'ın vakarını şerefini korumak ve şöhretten fitneden sakınmak vaciptir zararlı olan şey fudul, abes ve yani denir. Bunu kullanmak tahrimen mekruh. E, farza mani olursa haram yani büyük günah olur. Bahru Raik'te de deniyor ki erkeğin tedavi için sünnet e, sürme çekmesi caizdir. Zinet için çekmesi caiz değildir. Cemal ve zinet kelimelerini birbirleriyle karıştırmamalı. Cemal çirkinliği gidermek, vakar sahibi olmak, şükretmek için nimeti göstermek demektir. Gösteriş, övünmek için nimeti göstermek cemal olmaz. Kibir olur, zinet olur. Nefsin zayıf, azgın olduğunu gösterir. Cemal ise nefsin terbiye edilmiş, olgun olduğunu gösterir. Şimdi ölçüleri o kadar net ve güzel bir şekilde bildirmişler ki her insan yani kitapları okuyunca bakacak ha diyecek ben burada niyetimle yani absürt bir şey yaptım. Kim karışır bana? Karışır. Bir sosyal varlıkız. Sosyal varlıkız. Şehirde yaşıyoruz yani. Tabii. Dağın başında, tek başında, tek başına, tek tek başına yaşamıyorsun. Dolayısıyla giyin işinde de dikkat çekeceksin. Hani siz sordunuz dediniz ki, efendim arabanın iyisini, elbisenin kalitesini hali vakti yerinde ise allah Teala verdiği nimeti üzerinde görmek ister mi halinde? hadi şerifler de zikrediliyor. Fakat burada bir şey var. Onu üstüne basa basa yazıyorlar. Bununla övmek, insanlara tepeden bakmak. Yani kibir ve ucup yoksa bunlara da ruhsat verilmiş, izin verilmiş. Ama sen insanlara hava atmak, insanlara tepeden bakmak, üstünlük taslamak niyetiyle bunları yapıyor isen bu caiz olmaz, haram olur, günah olur. Hatta allah Teala korusun, haramda ısrar, haramda ısrar çünkü küçük günahlara ısrar, büyük günah olur. Büyük günahta ısrar, küfre kadar götürür. Küfre kadar götürür deyince şimdi küfür kelimesini zaman zaman biz mesela TGRTFM İslam ve Toplum Programı'nda da kullandığımız için dinleyicilerimiz zaman zaman mesela diyor ki küfür sövüyor mu? Sömek anlamından kullan Değil öyle. Din kitaplarındaki küfür imanı gitmesidir. Kafir olması demektir. Küfre sebep olan şeyler de imanı gideren şeyler. Gideren şeyler veyahut da kafirliğe sebep kafirliğe olan şeyler, sebep demek. olan şeyler. Evet. demektir. Bunun için de cemal için temiz, güzel giyinmek mübahtır. Kibir için giyinmekse ise aramdır. Ölçüyü koymuşlar. Cemal için temiz, güzel giyinmek, İslamiyet'in itibarını, Müslümanların aynı şekilde izzetini, şerefini korumak niyetiyle güzel, temiz, durumu müsaitse, durumu müsaitse, hani başkalarını övmek için değil, İslamiyet'in izzetini, şerefini korumak için bunları giyinmek, yani güzel arabaya binmek caizdir. Herhangi bir problem söz konusu değildir. Eskiden bir problem söz konusudur ki değildir. Ee, bu sebepten dolayı e, Cemal Çirkinliğe, başkaların iğrenmelerine, hakaret etmelerine sebep olacak şeyleri yapmamak, bunları izah etmek, gidermek. Zinetse başkalarını imrendirecek, onlara üstünlük sağlayacak, tepeden bakacak, övünecek şeyleri yapmaktır. Cemal için bulunduğu yerde adet olan şeylerden haram olmayan en iyilerini kullanmalıdır ifadesi geçiyor kitaplarda. Yani e, o kadar güzel izah etmişlerdi ki bu cemal ve Zinedi ve bunların da hangi niyetle aynı şekilde olduğunu net bir şekilde anlatmışlar. Heh. E ondan sonra efendim ben işte şöyle bir kaliteli bir e, kumaştan elbise diksem falan dedik. Bir mahsul yok. ya yani Müslüman onu giymez diye bir emir yok. Yok. Kaliteli şey kullanmaz ha. diye emir yok yani. Efendim evet, ben her, gün helikopterle bin aynı şekilde iş yerimek istemiyorum ya da işemek istemiyorum. Ya git canım Bir mahsuru söz konusu değil. İşini gerektiriyorsa yap. Hatta Konya'ya deniz yap aynı şekilde gemiyle git, git git, gel değil mi? Yani? Sizin işin işinize yarar. İşinize yarar değil mi? <laughs> dolayısıyla dolayısıyla dinimiz buyuruyor ki cemali için caizdir. Zinet onu da tarif etmiş, onu da tarif etmiş. Burada kibir var, insanlara tepeden bakmak var, insanlar hafife almak var ve dolayısıyla bu şekilde ya bu şekilde sadece öyle kaliteli giyinmeye de gerek yok. Yani yani sırf böyle e, ben farklıyım. Demek için? Karizman böyle diye yırtık pırtık bir şeyler giyiyor falan filan. Herkes öyle dönüp bakıyor falan. O da şöhret. Yani, e, o da şöhret tabii ki. <laughs> o, da, o, da, o da öyle şöhret oluyor <laughs> yani. O da öyle Onu şöhret oluyor. E, dolayısıyla o bile aynıca kitaplarda biliyor ki bu da uygun değildir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.